hastasıyız dede. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. kella kez benim Adana çocuğu arka şehrimin delisi Olay büyük kardeş mevzu kendisi Plakası sıfır bir korku dinle Yazmak için yine yuttun bence Hey torbacı bana versene borç Olmaz zararlarla malları peşin satıyoruz Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz Ben yazınca mı konneşemiz yerinde Size ayrı trip ben bense düşüşte Halüs görüyorum ben bu sahnede baş paket sigara bitti lan o kahvelerde. Kapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Dribe sokma beni, sikerime beni. Gidin heyecan abinize selam söyle.